Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle ETS2 oynuyor. Yani ETS2 oynuyor demişiz. Yanlış oldu. OMSİ2 oynuyoruz. OMSİ 2'de yeni benim yaptığım, keskin yaptığım otobüsü size hem tanıtım yapacağım. Kısa bir tanıtım. Otobüs ben yapmadım. 32 OMSİ2 ekibi yaptı. Ücretli bir mod. Şu an 200 liraya satıyorlar. Ben önce daha uygun almıştım. Arkadaşlar bu mod zaten size tanıtım yapmıştım. Onu tanıtımı yapmayacağım. Bu değil asıl meselemiz. Asıl meselemiz içine eklediklerimiz. Şu küçüğe gördüğünüz EGO ve logosu olan kısım. Ondan sonra içeride ne ekledik? Şu haritamıza duyuru ekledik arkadaşlar. Şuraya panomuza güncel haber butonunu ekledik arkadaşlar. Koltuklarımızı değiştirdik arkadaşlar. Sonra plakamızı ekledik. Yeni güzel plaka ekledik. 06 BL2 828. Gerçek hayatta da böyle bir otobüsümüz var arkadaşlar. Ondan uyarılarak yapılmıştır. Abdullah Götürük yazıyor şurada. Etiketlerimizi ekledik. Atatürk'ümüzü ekledik. Bu modu indirebilirsiniz arkadaşlar. OMSİ Facebook sayfasında var arkadaşlar, indirebilirsiniz. Atatürk şey var. Aşklarımız var. Çizgilerimiz var mesela şöyle. Bu niye dondu? Neyse. Böyle arkadaşlar görebilirsiniz. Bunu biraz ince yapmam gerekirken biraz kalın yapmışız. İlk arkadaşlar ilk şey olduğu için böyle. Skin olduğu için böyle arkadaşlar. Abdullah Gül Türk yazısı var yine. Böyle bir skinimiz var. Böyle bir yazı, Allah korusun yazımız var. Plakamız var yine arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. İlk dışı da böyle. Hadi içeri geçelim ve şeyimizi kuralım. Videonun adı arkadaşlar. Bilgilerimize girelim. Ondan sonra hemen başlayalım. 205'e 1. Çok güzel. Saat biraz ileri alalım. Tam 5 hareket saatiymiş arkadaşlar. Tam 5 hareket saat yapacağız. Tamam. Sonra arabamızı çalışalım. 5 hareket edecektik ya arkadaşlar. Bu çalışıyor da bunu bir türlü yapamadım arkadaşlar. Bir daha deneyelim sizinle. Yapabilirsek. Biraz bekleyin arkadaşlar. Vardiyanıza girin diyor. Vardiyamızı buradan giriyoruz. Eğer bilmeyen olursa benim gibi yapsın arkadaşlar. Şifremiz 2025. Herkesinki aynı. Ücret ödedikten sonra şifreyi zaten size söylüyor arkadaşlar.
Bekle. F1'e basıyorsun. Buradan 205 yazıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan 1'e 1 diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra evet diyorsunuz. Olmadı. Neyse olmadı arkadaşlar. Hiç çabalamayın. Ondan sonra buraya 205 yazıyorsunuz. Sonra kaldığımız merkez diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve bir de bakıyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve tamamdır arkadaşlar o. Aa, niye olmadı? Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ha, oldu. Bakın geldi. Bu da hareketli tabela özelliği de var arkadaşlar. Hareket edebiliyor tabelalarımız. Ve saatimizi hemen 5 yapalım. Bak gördünüz. Hemen içeri gidelim, 5 yapalım. 5 yapmıyorum zaten. 55 kişi hareket saati arkadaşlar. Hemen kapımıza ve motorumuz çalışsın. Hemen yolcularımız binsin, hemen çıkalım arkadaşlar. Karanlık mı? Hemen açalım. Ah. Tamam mıyız arkadaşlar? Herkes bindi mi? Saatinize tüküreyim. Dondu oyun ya. Hah, donmamış. Pardon arkadaşlar. Oyun dondu sandım da donmamış. Ben diyorum niye geçmiyor? Hadi yolcumuzu aldığımız gidelim arkadaşlar. 5 kişi hareket saatiydi ya. Telelikleri biraz sonra çalıştıracağım arkadaşlar. Ah. Bir an oyun dondu sandım arkadaşlar.
Bu haritayı biliyoruz ve dediğimiz gibi bazı size böyle arkadaşlar yaptığım bazı ufak tefek şeyleri göstereceğim. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Biraz sesini kısalım. Onu göstereyim. Arkadaşlar ses kısmına göstereyim size. Hah. Şimdi iyi arkadaşlar. Lütfen kendini kasmaya başladı, anlamadım. Bin bin. Hah, ters bıraktı. Bazı küçük hatalar. Bir su ileri tarafa şey yaptım arkadaşlar. Kırmızı ışık yaptım. Onu da bir sonraki videomda göstereceğim. Ve size arkadaşlar bunları nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bir harita yapacağım kendime özel. Bu harita yani hayal ürün haritası olacaktır. Yani gerçekte bir alakası yok. Sadece durak isimleri birbirine benzeyebilir. Arkadaşlar. Öyle. Ama geri kalan bildiğin hep aynı olacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi yolcumuzu alalım gidelim. Karanlık gibi arkadaşlar. Yağmur yağıyor ya. Ama gerçek hayatta öyle değil ha. Gerçek hayat gibi yaptım. Ama saçma olmuş arkadaşlar biraz. Anasını satayım. Oo, ne yapıyorsunuz lan, ben bir geçeyim. Aa arkadaşlar aynalar çalışıyor. Aynaları yaptım. Yani güncellemeyle yapıldı da. Güncellemeyle yapıldı aynalarımız. Onu dedik. Harita. Harita hayalinin ismi de Güleç haritası koyabilirim ya. Aynen öyle. Güleç haritası koyacağım. Bazı şey ben şimdi SketchUp'tan şey yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Kodlamadır. Zıttı pırtı bilmiyorum. Araştırırım bir ona göre başlarım ama ben kendi bunlardan alacağım. Bu Beyaz haritasından alırım. Olmadı Berlin'den ve Grof'tan haritası alırım arkadaşlar. Objeleri.
Dediğimiz gibi objelerin yarı çoğunu Belen haritasından alacağım. Ama çok güzel bir harita yapmayı düşünüyorum. Biraz da kendim ekleyebilirsem eklerim. Arkadaşlar uzun süredir YouTube'a video atmadım. Bu videoyu da bugün paylaşırsam paylaşırım. Bugün %90 paylaşamayacağım. Başka bir şey de bakacağım çünkü. Çünkü başka bir şey de bakacağım. Bugün değil de yarın bununla uğraşırım. Akşama paylaşırım arkadaşlar. İnecek var. Arkadaşlar ihtiyaç çok olursa şey de paylaşırım YouTube videosunda. OMSİ2'ye nasıl skin yapılır? Nasıl güzel bir parçalar takılır? Yani panetten nasıl güzel bir ürün elde ederiz, ya çıkarız. Onu yapabiliriz arkadaşlar. Siz bu videoları beğenin ya. Beğenin. Vallahi beğenin. Daha güzel videolar gelecek. Siz beğenirseniz arkadaşlar. Bir geri yapmam lazım. Dediğimiz gibi. Demek hava iyi arkadaşlar. Ondan dolayı hava iyi bence herhalde. Ondan dolayı bir dakika soğuk uyarısı vermedi. Yani yolcularımız soğuk diyemedi. Arkadaşlar yakında yarın değil ama biz yarın kar yağabilirmiş Türkiye'mde. Öyle bir duyum aldım. İnşallah yağarsa güzelce kar topu falan oynarız ya. <laughs> Güzelce oynarız, ederiz. Güzel olur ha.
Cız deriz. Ata binimize kartopu ama o kadar kar yağmaz bence ya. Tutmaz bile. Minnacık yağ gider. Artık mevsimler de değişti arkadaşlar. Öyle. Öyle oldu ya. Çok kötü oldu. Keşke bakanlarımız falan güzel bir yöntem bulsa bu küresel ısınmaya da. Keşke mevsimler eski haline dönse. Mesela yazın yaz gibi alsak. Kışın kar yağsa güzeldi, soğuk falan. Ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Eskisi gibi. Yani eskiden soba vardı la. Eskiden komşuluk vardı, her şey vardı. Şimdi o da yok arkadaşlar. Neyse. Her şey bitmiş arkadaşlar, her şey. Lütfen çalışmaz. Dışarıda yağmur ama olsa. Ne olmuş la? Oo. Aha dediğim yere geldik arkadaşlar. Aynı mı la? Hı. Bakalım olmuş mu dediğim gibi. Burası arkadaşlar, burayı güncelledim. İnşallah yapmışızdır. Yapmışız arkadaşlar.
Yapmışız arkadaşlar, olmuş. Bakın ben de geçiyorum. Başka hata varsa onları da düzeltiriz.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Gel gel. Akdeniz akşamları. Neyse bakın gidelim. Başka var mı? Yok. Konuşmuyor arkadaşlar. Onu yapacağız. Arkadaşlar çok az seferim kaldı. Merkent'te şey kaldı. Son durak. O gibi atlıyorlar la.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Gideç yapacaktı ha. 58 Sivas. Sivas'ı sevdiğim var ya aslında.
Arkadaşlar son durağa gidiyoruz. Ay dede, ay dede. Niye geldin? Ay dede, ay dede. Niye geldi? Ay dede, ay dede. Niye geldin? Ay dede. Gözlerimde yaş vardı. Çıkma. <laughs> Gerçek hayatta olsaydı vurduk. Durdurabilirsek tamam. Yolcularımızı indirelim. İçeriden böyleydi arkadaşlar. Son kez göstereyim size. İçeriden böyle. Böyle görüyorsunuz. İçeriden de böyleydi. Şöyle arkadaşlar böyle durduralım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olmaktayız. Sizi çok mu çok seviyorum. Kanalıma abone ol, kanalım gitgide büyüyor. Bunu demin unutmuştuk ama olsun. Gitgide büyüyor. Teşekkürler arkadaşlar. Siz kanalıma abone olursanız ben çok mutlu oluyorum. Bu videoya 10 like. Ya gelir ya. Arkadaşlar 10 like zaten çok kolay gelir. Bunu yaparız hep birlikte. Neyse arkadaşlar. Gelir çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, bir sonraki arkadaşlar iki tane videoyu izleyip ve ortada bulunan bana abone olursanız çok mutlu olurum. Sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Ay size aşığım.